Birleşik Metal İş'in son açıklamasına göre açlık sınırı on dokuz bin kırk dört lira olmuş. Sizleri ısrarla uyardık. Bakın daha önümüzde altı ay var. Asgari ücrete zam yapalım, halkı sefalete mahkum etmeyin dedik. Ancak siz tüm uyarı ve ikazlarımıza rağmen asgari ücreti artırmadığınız gibi emekli aylığına da iki bin beş yüz lira zam yaparak emekliyi, emekçiyi ve ailelerini sefalete terk ettiniz. Asgari ücrete zam yapmama gerekçesi olarak enflasyon artıyor dediniz. Ancak bunu dedikten sonra benzine de elektriğe de yine siz, siz zam yaptınız. Hep söyledik, yine söylüyoruz. A K P sebep, enflasyon sonuç.